Etkileşimli olan diyor iki türden birinin salgıladığı allelokimyasallar sayesinde diyor diğer türe zarar vermesine ve bu durumdan fayda sağlamasına allelopati diyoruz arkadaşlar. Bu da simbiyotik bir ilişki. Bunu da artı eksi olarak arkadaşlar nitelendirebiliriz. Bakın dikkat edin. E, allelokimyasal üreterek arkadaşlar kendisi fayda sağlıyor. Ama diğer türe de ne yapıyor? Zarar veriyor. Diyor ki hangisi örnek olamaz diyor buna. Ceviz ağacı arkadaşlar ürettiği salgıları diyor toprağa karışarak diğer türlerin e, gelişimini engellemesi ve ceviz ağacının o türlerle mineral ve su rekabetine girmek zorunda kalmaması. Arkadaşlar bu kimyasalların da hatta ceviz ağacının altına yatmayın falan muhabbeti de olur. Hatta ceviz ağacının altında ne olur arkadaşlar? E, çok fazla başka bitkiler üreyemezler. Sebebi arkadaşlar ürettiği kimyasallarla bunların büyümesini engelliyor. Ki bana rekabet e, rekabete girecek canlı oluşmasın benim altımda diyor yani, tamam mı? Bunu örnek verebiliriz arkadaşlar. Bir küf mantar diyor salgıladığı kimyasalların aynı habitatı diyor paylaştığı bazı bakterileri öldürmesi. Evet, bunu da söyleyebiliriz bakın. Ne yapıyor? Ürettiği kimyasalla diğerine zarar veriyor. Bundan avantaj sağlayabiliyor. Bazı bitki türlerinden diyor salgılanan güzel kokulu kimyasalların diyor tozlaşmaya yardımcı hayvanları çekmesi. Bu nedir arkadaşlar? Bu mutualizmdir. Mutualizm. Niye? Çünkü tozlaşmaya yardımcı olduğu için bitki bundan fayda sağlıyor. Değil mi? E, güzel kokulu arkadaşlar hayvanları çekiyor. Hayvanlar da arkadaşlar bu salgılara beslenebiliyor. Bu da fayda sağlamış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu örnek gösterilemez. Bu mutualizm örneğidir deriz. Cevabımız Ceyhan olacak.